Çok kıymetli Eskişehirler, kıymetli vatandaşlarımız. Sizlere her zaman güzel haberler vermek için hep mücadele ediyoruz ve çalışıyoruz. Ama konu bu sefer biraz daha farklı. Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet tarihimizin en büyük sosyal konut hamlesini duyurdu. Bu kapsamda TOKİ 500 bin sosyal konut projesi için 81 ilden görüşler almaya başladı. Şu an Türkiye'deki her il bu projeden en yüksek payı alabilmek için yarış halinde. Ne yazık ki güzel şehrimiz Eskişehir'de durum farklı. Eskişehir'i yıllardan beri, 27 yıldan beri yöneten ve 27 yıldan beri 24 tane konut yapan CHP anlayışı ve CHP zihniyeti belediyeler şu an Eskişehir'de Çevre Şehircilik İklim Bak İl Müdürlüğümüze bizim yerimiz yok diyerek geri dönüş yaptı. Bugün arkamızda görmüş olduğunuz 3109 konutu dahi engellemeye çaba gösteren zihniyet CHP zihniyetiydi. Şehri depreme hazırlaması gereken bu zatların maalesef deprem konusu umurlarında bile değil. Birbirleriyle uğraşırken Eskişehir'e hizmet etmiyorlar. Ancak hemşehrilerimiz müsterih olsunlar. AK Parti olarak her zaman milletimizin yanında olduk ve olmaya devam edeceğiz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğümüz paydaş kurumlarımızla birlikte TOKİ Sosyal Konut Projesi için gereken yerleri belirledi ve Eskişehirlilerin bu projeden yararlanmasını sağlayacak bir duruma geldi. Eskişehir'in her köşesinde dar gelirli ailelerimizin, gençlerimizin ve şehit ailelerimizin ev sahibi olabilmesi için var gücümüzle çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Tüm Eskişehir halkımıza, Eskişehir'i yöneten özellikle Tepebaşı ve Odunpazarı Belediyesi'ni şikayet etmek istiyoruz. Tamam tamam abi, hadi.